Artmaya devam ediyor. Bu hafta da Arapça TV'deymiş bizim Cengiz Yavilioğlu.
Evet.
Yani artık Cengiz Yavilioğlu, artık televizyonlara çıkabilirsin. Türkiye'nin sıkıntılarını bir milletvekili olarak anlatabilirsin. Ama artık şu mesajların sanki bu alışveriş merkezlerinin salça 3000 lira oldu mesajlarına döndü. Sen insanların reytingini artıracak merci değilsin ya. Bir ikincisi, hangi televizyon kanalında program yaptın da Erzurum'la ilgili bir kalem konuştun? Erzurum'la ilgili bir bardak konuştun. Erzurum'la ilgili hiçbir şey konuşmuyorsun ki. Ama haftada 3 televizyon kanalı stüdyosu dolduruyorsun. Evet, konuştuğun şeyler Türkiye'yi ilgilendirebilir. Konuştuğun şeyler insanlara faydalı olabilir. Ama bunu Erzurum insanlara makarna 90 kuruş, salça 5 kuruş oldu mesajlarıyla süsleme insanları ya, bizi kandıramazsın böyle. Sen bu şekilde insanların sanki ben Erzurum'a, ben Türkiye'ye, ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir şeyler katıyorum imajı çiziyorsun ama bu imaj seni bakan yapmaz. Sen bakan olamazsın. Senin önümüzdeki seçimlerde bir daha milletvekili olma şansının da olduğuna ben inanmıyorum.
Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Ender kardeşim, yani hani diyor ya, Şirazlı Sadi'nin çok güzel bir sözü var. Hükümdarlara sadece ve sadece kelle korkusu çekmeyen ve bir çıkar beklemeyenler öğüt verebilir diyor. İşte o biziz. Şirazlı Sadi 1400'lü yıllarda bizi tarif etmiş. Biz kelle korkusu çekmiyoruz. Kimseden de bir çıkarımız yok. Şimdi gelelim Cengiz Yavilioğlu meselesiyle ilgili başka bir konu söyleyeyim. Tamam, belki kameraları çok seviyor. İnsanlara kendini anlatma konusunda kendinin mahir olduğunu düşünüyor ve kendi bilgi birikimini insanlarla televizyon kanalları vasıtasıyla efendim paylaşmayı çok seviyor. Ben bunlara bir şey demiyorum. Bu bir sevgidir, bir gönül işidir. Kamerayı sevmek, kameradaki görüntüsüne bakıp kendine hayranlık duymak da aslında bir psikolojik de rahatsızlıktır. Onu da sana söyleyeyim. Ben hiçbir zaman kendime hayran olmadım. Ben söylediklerimin halk tarafından, yaptıklarımın halk tarafından hayranlıkla karşılanması için ben bu kameraların karşısına geçiyorum. Benim kamera alışkanlığım bundan. Şimdi hemen şöyle bir örnek vereyim ve başka bir konu açayım. Cengiz Yavilioğlu konusuyla ilgili. Cengiz Yavilioğlu'nun ben parmağını gözüme soksa tanımam. Benimle bir alası veresi yok, benim onunla bir alan verem yok. Hayatımda karşılaşmış bir insan değilim. Kendisinden bir talepte bulunmuş bir insan değilim. Kaldı ki bir talepte de bulunabilirim. Çünkü ben asılım, o vekil. Ben gazeteci oldum diye bir milletvekilinden talepte bulunma hakkımı kimse benim elimden de almış değil. Dikkat edersen biz her programda tanımadığımız insanlar için bu tür şeyler söylüyoruz. Şimdi Cengiz Yavilioğlu sayın vekilimizin benim anladığım kadarıyla Sağlık İl Müdürlüğü'nde üst düzeyde görev yapan bir tane de akrabası var.
Kardeşim.
Doğru mu? Kardeşi çok güzel. O da olabilir. Ben olmaz demiyorum kesinlikle. Şimdi biz Bu şehirde hastane enfeksiyonu var diyerek, başta Ender Yüncü kardeşim olmak üzere Erzurum'da birçok insanı mağdur ettiğini iddia ettiğimiz bir konuyu ortaya attık. Ve devamında Kırım Kanamalı Kongo ateşi hastalığından Araştırma Hastanesi'nde, Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde ölen bir görevlinin de o günlerde olması üzerine şöyle bir haber yapmıştık. Daha Sağlık İl Müdürlüğü daha kaç canın yok olmasını istiyor, daha kaç ölü istiyor şeklinde, daha kaç can istiyor şeklinde bir haber yapmıştık. Ve o zaman benim çok büyük bir hayretimi çekmişti. Demiştim ki, ya Sağlık İl Müdürlüğü'nün yapması gereken mağdur olan vatandaşın yanında olup bir özel hastaneyi mahkemeye vermekken Sağlık İl Müdürlüğü mağdur eden Buhara Hastanesi ile beraber olup bizi mahkemeye verme cüretini gösterdi. Tamam, o mahkemeden çıkacak sonucu hep birlikte göreceğiz. O ayrı. Ben bugün onun altındaki işi hemen anladım. Bugün dikkat edersen sana ben bir soru sordum. Bu Sağlık İl Müdürlüğü'ndeki bu soy ismi Yavili olan Hikmet miydi? Hikmet Yavilioğlu'nun Cengiz Yavilioğlu'yla bir akrabalığı mı var yoksa soy isim benzerliği mi? Hani ben safım ya, ben salağım ya, beni hep kandırıyorsunuz ya siz bu şeyde. Ender Bey de dedi ki onun kardeşi. Hemen oradan hareketle şunu anladım. Sayın Cengiz Yavilioğlu, mağdur olan vatandaşın haklarını arama adına program yapan Cem Atmaca ve Ender Yüncü'nün Sağlık İl Müdürlüğü'ndeki yaşadığı mağduriyeti ya da Ender Yüncü'nün Buhara Hastanesi'nde, Ender Yüncü gibi birçok insanın Buhara Hastanesi'nde yaşadığı mağduriyeti dile getirmek yerine ya da belli hastalarda hastane enfeksiyonu var diyerek devletin parasını götüren Buhara Hastanesi'ne çıkıp televizyonlarda hesap sormak yerine, milletvekilliğini yapmak yerine Arapça TV'de çıkıp bir şeyler konuşmanın bir manası yok.
Burada o zaman çok güzel söylediniz.
Güzel anlattım mı ben bunu?
Ben de burada
Ha, şunu anlayayım. Eğer Cengiz Yavilioğlu'nun kardeşi de Sağlık İl Müdürlüğü'nde görevini hakkıyla yapıyorsa şöyle demeliydi Sağlık İl Müdürü'ne. Ya sayın müdürüm, Allah'tan korkun ya. Bu adamlar ne yapmışlar siz bunları mahkemeye veriyorsunuz? Sizin Buhara Hastanesi'ni mahkemeye vermeniz beklenir demesi gerekiyordu. Demek ki bu ilişkiler çok karışık ilişkiler. Onun için ben karışık ilişkileri söyleme ve dile getirme konusunda Allah'ın izniyle uzmanımdır.
Şunu söyleyeyim. Cengiz Yavilioğlu'na bizim siz reyting hamdi misiniz sürekli televizyonlara çıkıyorsunuz dememizin ana sebeplerinden bir tanesi de çıkıp bir tane Erzurum sorununa değinmemesi. Ya da biz burada Sayın Cengiz Yavilioğlu durmadan neden Kon TV'ye, Mom TV'ye, On TV'ye çıkıyorsun, neden bunu yapıyorsun dediğimiz zaman medeni bir milletvekili olarak telefon açıp şöyle diyebilirdi bana. Sayın Cem Atmaca, benim bu televizyonlara çıkma sebebim şu. Şu, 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 şu sebepten ben bu televizyonlara çıkıyorum.
Kaçak dövüş.
Orada halkı bilgilendiriyorum. Şimdi onun için böyle aba altından sopa gösterenler de var bize. Onları da yemiyoruz, yemeyeceğiz. Gelelim Cengiz Yavilioğlu'nun Erzurum'la ilgili duruşuna. Hiçbir duruşun yok kardeşim senin. Erzurum'la ilgili bir duruşun yok senin kardeşim. Ha, bir dahaki sefer AK Parti'den yine aday olacaksan git Kars milletvekili ol. Git Sivas milletvekili ol. Git Kon TV'de çıkıyorsun, Konya milletvekili ol. Lütfen kardeşim. Şimdi her şeyi doğru konuşacağız Ender kardeşim.
Cem Bey Arapça TV'de çıkıyor dedi, Arabistan'a mı gitti?
<laughs> O da ayrı bir konu canım.
Evet, peki o zaman şöyle yapalım. Ben Cem Bey siz anlatırken benim aklıma şu geldi. Cengiz Yavilioğlu Erzurum'u çok seviyor. Cengiz Yavilioğlu Erzurum'un milletvekili olduğunu insanlara ispatlamak için aynı alışveriş merkezlerinin insertleri gibi mesaj dağıtıyor. O zaman Cengiz Yavilioğlu'ndan şunu Erzurum halkı olarak istiyorum. Sayın Cengiz Yavilioğlu, Buhara Özel Hastanesi'nde son bir yıl içerisinde doğum yapan tüm anne ve babaların isimlerini alıp anne ve babaların bu yeni doğan bebeklerinin araştırma hastanesinde, Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, Şifa Hastanesi'nde ve Buhara Hastanesi yoğun bakımlarında nasıl yatırıldıklarını araştırır mısınız?
Araştırmaz. Araştırmaz kardeş.
Ama araştırması lazım.
Kardeşi koymaz. Ya kardeşi koymaz.
Bakın şimdi Cem Bey, araştırması lazım. Koyacak, kardeş de koyacak. İzin verecek. Çünkü Buhara Hastanesi'nde doğum yapan 3 anneden ikisi yoğun bakımların önünde gözyaşı döküyorlar ya.
Onu ilgilendirmiyor. O Kon TV'ye çıkıyor.
Bu Buhara'nın önünde döküyorlar. Bunu diğer hastanelere acil olarak kaldırıp götürüp döküyorlar ama yeni doğan ünitelerinde yatan çocukların %70, %80'lik oranı Buhara Hastanesi'nde doğum yapan çocuklar. Hadi bakalım Cengiz Yavilioğlu, sana bir iş.
Bir de şunu söyleyeyim, bir de şunu söyleyeyim. Sağlık İl Müdürlüğü İzmir'den gelen hastane enfeksiyonunu araştıran ekibin raporlarının sonuçlarını Erzurum basınından önce anadoluhaber.com ve erzurumhaber25.com'da lütfen bir paylaşsınlar, görelim.
Cem Bey, elimde şu anda bana ulaşan, bu haberlerden, programlardan sonra ona ulaşan en az 70 kişi var.
Evet.
Buhara Hastanesi'nde doğum yapmış ya da herhangi bir ameliyat olmuş, ameliyat sonrası enfeksiyon kapan en az 70 kişi var. Hala daha davet ediyorum izleyicilerimizi.
Gelin şikayetlerinizi bize yapın, biz de isimlerinizi deşifre etmemizi istiyor, isimlerinizle açıklayalım. Bu 70 kişi de ismimizi her yerde kullanabilirsiniz diyorlar. Evet, Cengiz Bey'e güzel bir görev verdik. Erzurum'u seviyorsa, Erzurum sağlığına önem veriyorsa buyursun yapsın.
Kardeşi koymaz.
Kardeşim.
Kardeşi koymaz.
O zaman koyan birisi bulunur o zaman.
Öyle mi diyorsun?